Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Ben Osman Şenol. Türkiye'nin veya dünyanın neresinde olursanız olun, gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz bir telefon kadar yakınım. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş iki doksan yedi. Remax Kuzey ofisiyiz biz. Samsun Atakum Cağaloğlu Caddesi'ndeyiz. Başka illerde portföyleriniz olursa satılık, kiralık, bu nasıl olacak diye düşünebilirsiniz. Remax'in iki yüz ellinin üzerinde Türkiye genelinde ofisi dört bine yakın çalışan danışmanı var. Biz de en iyi ofislere ve en iyi danışmanlara sizin portföylerinizi kendi şirketimiz aracılığıyla yönlendiriyoruz. Bu şekliyle ortak paylaşım yaparak satışı gerçekleştirebiliyoruz. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Bugün neredeyim? Bugün Atakum Mimar Sinan Mahallesi'ndeyim. Ekranlarda gördüğünüz bu binanın birinci katında yüz altmış metrekare kullanım alanı olan üç artı bir ebeveyn banyolu dört yaş civarında bir daire satıyorum. Daire Mimar Sinan'da tramvay durağının bir sokak üstünde, çok iyi lokasyonda. Bizim ofisimiz de buraya çok yakın. Şimdi bu portföyü drone eşliğinde daha detaylı tanıyoruz. Arkadaşlar ekranlarda gördüğünüz bu daire köşe başında. Altında boydan boya anaokulu mevcut. Onun üstü ve onun üstündeki daireler üç kat burası. Bizim satışa sunduğumuz portföy köşe bir daire. Birinci katta. Yine Mimar Sinan Mahallesi'nin çok merkezi konumu burası. Satışa sunduğumuz daire bu cephede arkadaşlar. Şu ilanımızın olduğu yer. Her katta burada altı daire mevcut. Karşısında şu şekliyle bir bina var. Şimdi balkondan göstereceğim. Şu çam ağaçlık soldaki yerde e, bu evin diğer bir karşısında da e, yüzme havuzlu bir e, site mevcut. Şuradan yaya yürüyüşümüz var. Binanın altında e, kapalı bir otopark var. Açık otoparkı da kullanabiliyoruz. Söylediğim gibi altında anaokulu mevcut. Şimdi girişi diğer taraftan oraya doğru gidiyoruz.
Yine binanın altında Doktor Diyet Pastaneleri isimli bir iş yeri e, mevcut. Şu şekliyle uzaktan kumandayla bu açık otoparka geçebiliyoruz. Ana girişimiz de buradan. İskanlı bir daire, yüz altmış metrekare, ebeveyn banyolu, üç artı bir. dört yaşında sadece bir yıl kullanıldı. Bu alana açık otopark olarak da kullanılıyor. Gökçe Park evleri olarak geçiyor. Tek blok, etrafı çevrili site dairesi şeklinde. Çıkışımız da bu yönüyle. Karşısında inşaatı devam eden bir cami var buranın. Şifreyle kapıyı açıyoruz. Evet, kapıdan girdiğimizde asansör tam karşıda. Solda boydan boya ayna mevcut. Yine sağda taş motoru var. Şuna, şurası enerji odası. Asansörümüzü çağırıyoruz. Geniş bir asansörümüz var. Girişimiz buradan, çıkışımız diğer kapıdan olacak arkadaşlar. Ve çıkış yönümüz de bu haliyle. Evet, asansörden çıktığımızda dairemiz e, solda. Her katta altı e, daire var. Köşelerde ikişer tane, ortada da ikişer tane arkadaşlar. Bizimki bu e, sağdaki satılık dairemiz. Doğalgazı kapalı, doğalgazlı e, bir daire. Şu ortak alanlarını da şu şekliyle göstereceğim. Girişimiz bu haliyle. Üç kapılı bir vestiyerimiz var, aynalı. Şurası ayakkabılık. Şurada bir diyafonumuz var, e, görüntülü. Yine şu tarafı da vestiyerin portmanto e, yeri. Çıkışımız da bu haliyle. Şu kapıyı örteceğim müsaadenizle. Evet, girdiğimizde direkt karşıda evin salonu, sağda yatak odaları, soldaki şu kapımız evin mutfağı ve şurada odalardan bir tanesi. Ben mutfaktan başlamak istiyorum. Kullanışlı bir mutfağımız var. Malzeme kalitesi iyi.
Şurayı örteceğim, açılmış yanılmıyorsam.
Ve geniş bir balkonumuz mevcut. Burayı salondan girişte tanıtacağım. Aynı zamanda salondan da buraya giriliyor.
Evet, holdeyim tekrar. Tam kapının karşısında evin salonu var. Yaklaşık otuz iki metrekare civarı bir salon. Yere kadar Fransız cam. Döşemelerimiz bu haliyle. Kısa bir süre kullanıldı. Bir yıldan az oturuldu arkadaşlar. Yeni sayılır. Tamamen sıfır sayılır. Karşıda az önce bahsettiğim çok güzel bir site var. Yüzme havuzlu. Bize de derinlik ve ferahlık katıyor. Bugün Samsun'da hava güneşli. Yine sürgülü bir kapımız var. Buradan evin balkonuna çıkabiliyoruz. Cam balkonlu bir balkon arkadaşlar. Burası karışık bir imar yapısı var. Eski imardan faydalanan binalar sekiz on kat. Normalde de üç kat arkadaşlar. Burada kombiyi mülk sahibi sökmüş. Pazarlıkta bu durum görüşülecek. Genelde böyle kombi sökme işi olmaz. Bunun sebebini bilmiyorum tabii ki. Yine balkondan az önce tanıttığım evin mutfağına geçebiliyoruz. Dış mantolaması yapılmış bir daire. İçerisi aydınlık ve ferah. Hem renkler aydınlık hem de iyi güneş alıyor. Yine girişte solda karşımda yatak odalarından bir tanesi. Ama oldukça büyük bir yatak odası. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı büyük yani. Şöyle farklı cepheden tekrar göstereceğim. Yani burası bir yirmi metrekare var neredeyse. Ya tavanlar bu haliyle. Ve yatak odası koridoruna geçiyorum. Hemen sağda evin alaturka tuvaleti var. Buraya klozet konulmuş. Tavanlarımız bakımlı ve masrafsız. Yine hemen sağında geniş bir banyomuz var. Oldukça geniş ve ferah. Alıcılar burayı çok beğeniyor. Özellikle bayanlar. Hemen altında çamaşır makinesi yeri arkadaşlar. Banyonun karşısında ikinci yatak odamız. Bu da yeterli büyüklükte bir yatak odası. Yine burada küçük bir balkonumuz var. Bu balkon da cam balkon. Ve L şeklinde koridorun tam karşısında evin ebeveyn banyolu yatak odası var. Burası da geniş arkadaşlar, bayağı büyük. Geniş bir yatak odası. Ve burada ebeveyn banyomuz. Her şey yerli yerinde, klozetine kadar.
Yine yatak başlıklarının yeri burada ayrılmış. Evet, şimdi yatak odasından, ebeveyn banyolu yatak odasından çıkıyorum. Evet arkadaşlar, Atakum Mimar Sinan e, mahallesindeyim. Tramvayın bir sokak üstü, Cağaloğlu'nun altında. Birinci katta üç artı bir yüz altmış metrekare alana sahip. dört yaşında bir yıldan az kullanılmış e, site şeklinde bir apartman dairesi. E, bu arada şunu söyleyeceğim. Burası Atakum Kaymakamlığı'na, belediyeye çok yakın, pazar yerine çok yakın, tramvay duraklarına çok yakın. Yaklaşık denize de on dakika mesafede. E, ne kadar diyelim? beş altı yüz metre mesafede. Yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.